Evet. Paşamın benim
Tabii olur olur.
on sekiz tane leşi var şu anda. Evet, şurada on sekiz leş görünsün. yirmi bir kişi kalmış.
yirmi bir. yirmi bir.
Aferin koçuma. on dokuz leşin oldu mu? Yo. Hah, yirmi leş yaptın Ater.
yirmi.
Şu an yirmi leştesin. on altı kişi kaldı. Dikkatli oyna.
yüz kişide yirmiyi Atahan vurmuş ve şu an on altı kişi kalmış. yüz kişide yirmi kişi Atahan öldürmüş. Düşünebiliyor musun?
Vuramadın mı? Aferin koçuma, yirmi bir leşin var lan. Hadi on kişi kaldı.
Şimdi yirmi bir yaş.
He?
Anne yirmi bir yaş.
Bravo anneciğim.
yirmi bir.
Aslanım benim be. İndiremedin mi?
Şimdi yirmi iki.
yirmi iki oldu. Aferin koçuma.
Anne yirmi iki yaş. Ötekilerin
Onları göremiyorum oğlum. Ama en çok senindir muhtemelen.
muhtemelen.
altı kişi kaldı.
Altı.
Ağır silah açık mı?
Açık.
Beraber ağır silahta oynayalım, tamam mı?
Nerede lan bu adamlar?